Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Dinler şehri Mardin Kızıltepe'den sektörün lider firması Esen Auto'dayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Edip Esen bulunmakta. Bakalım kendisi bu özel noktadan bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Edip Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler, iyisiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle Dinler şehri Mardin'de Kızıltepe'de olmaktan keyif duyuyoruz biz de her zaman. Sağ olun, güler yüzünüzle, güzel sıcak insanlarıyla bizi karşılıyorsunuz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi çalışmalarınızdan, faaliyetlerinizden bahsetmeden önce sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Edip Esen kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
bin dokuz yüz seksen üç doğumlu, Mardin Kızıltepe doğumluyum.
Evet, evet.
Bir çocuk babasıyım.
Evet, Allah bağışlasın. Bir tane de yolda var.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Bir tane de yolda var.
İnşallah Allah analı babalı büyütmek nasip etsin çocuklarınızı.
İnşallah. Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet.
İlk etapta ailece Mardin Kızıltepe bölgesinde tekstil işiyle işe başladık.
Evet. Hikaye budur ailenin, değil mi?
Perakende, evet. Perakende e, mağazalarımız vardı.
Evet.
Perakende mağazalarımız belirli bir süreden sonra bir dokuz on yıl gibi bu sektördeydik.
Evet.
Şu an ağabeylerim İstanbul'da e, hala faaliyet göstermekteler.
Merter'deler.
Merter'deler.
Evet.
İstanbul Merter'de şu an toptan e, tekstil işindeler yine.
O iş devam ediyor.
Evet.
Aile orada.
Aynen öyle.
Abileriniz orada.
Aynen öyle abicim.
Peki sizin şimdi bir arabaya tutkunluğunuz vardı.
Evet, doğrudur.
Hayalinizi kurdunuz. Burayı hayata geçirdik. Uzun yıllardır da bu sektörün içerisindesiniz.
Aynen öyle, doğru.
Neler yapıyoruz? Biraz da konuşalım bari.
Neler yapıyoruz? Ee,
Şimdi önce orta segment araçlarla başladınız bu işe.
evet, orta segment araçlarla başladık ilk etapta. Ee, gitgide kendimizi geliştirerek, gitgide geliştirerek, evet, nesil, yeni nesil araçlar getirmeye çalıştık.
Evet. Yeni nesil değil mi? Yeni nesil araçlar.
Çok şükür işler çok iyi, işler yolunda.
Evet. Bunu da başardınız bölgede.
İşi genelde birine sorarsınız, işler düşük derler.
Evet.
Değil bence.
Evet.
Çabaladınız mı, uğraştınız mı?
Bir şeyler oluyor.
İş olur, olur, kesinlikle olur.
Değil mi? Bir şeyler çıkıyor ortaya.
Ekiplerimiz var, arkadaşlarımız var.
Evet.
Ee, Esen şirketi olarak, Esen Auto şirketi olarak e, Türkiye'nin her bölgesinden araç getiriyoruz.
Gayet güzel.
Evet, Türkiye'nin her bölgesinden araç getiriyoruz.
Nasıl ulaşıyorsunuz araçlara mesela? Hani size veya konuklar nasıl ulaşıyor?
Araçları bizim İstanbul'da sürekli çalıştığımız bir otogalerici arkadaşımız vardır.
Evet. Sürekli aynı yerle.
Ankara'da sürekli çalıştığımız bir arkadaşımız vardır.
Ankara.
Mersin'de örnek veriyorum vesaire.
Her bir şehirde bir arkadaşımız oluyor.
Şöyle diyebiliriz.
O şekilde
Yani paydaş yerleriniz var illerde. Bu kişiler aracılığıyla bu araçları siz sağlıklı bir şekilde kendiniz mi getiriyorsunuz buraya?
evet. Kendimiz, ekibimiz var. Ekibimiz e, aracı biz e, detaylı fotoğraflarını aldıktan sonra, aracın özelliklerini öğrendikten sonra, fiyatı anlaştıktan sonra direkt ekibi gönderiyoruz. Ekip aracı getirip geliyor. Burada müşteriye sunuyoruz.
Evet, şimdi burada sergiliyorsunuz. Yerimiz şu anda Kızıltepe'de. Neresi bu? Ne caddesi? Hangi mahalledeyiz?
Burası e, Mardin Kızıltepe ilçesi, Eski Hastane Caddesi diye geçiyor.
Diye geçiyor. Evet.
Atatürk Mahallesi diye geçiyor.
Hemen İpek yolunun paralelinde, yolun kenarındayız. İç kısımdayız.
Doğru, doğru.
Peki şimdi buraya kaç aracı alabiliyorsunuz içeriye?
İçeriye ortalama bir on iki on üç araç gibi bir araç alabiliyoruz.
Evet. Peki modellerde üst segment araçlar ağırlıkta çalıştığınız için neler var?
Şu an elimizde Audi A yedi, Mercedes, ha, örnek veriyorum. Audi'nin A üçünden tutun, A dördünden tutun, A beşinden tutun, A yedisinden tutun, bütün segmentler bizde oluyor.
Hepsi var.
Evet.
Evet.
Örnek veriyorum, bir A yedimiz eksildi mi? Yerine bir A yedi gelir.
Hemen bir tane geliyor.
Aynen öyle.
Hızlı bir şekilde.
Mercedes'te aynı şekilde, özellikle de bizim bölgede satılacak araçları getirtmeye çalışıyoruz.
Yani siz tabii biraz bölgeye yatkın araçlar önemli değil mi bu da?
Aynen öyle.
Ama bir ara Porsche da getirdiniz değil mi buraya?
Doğru, evet. Evet, Porsche da getirdik.
Nereden aldınız?
Farklı araçlar da getirdik. Ee, geçen yıl e, Mardin Derik ilçesine e, Bentley sattım.
Evet. Ha, gayet güzel.
Evet, Bentley sattım.
<laughs> Peki böyle anladığım kadarıyla bölge insanı biraz üst segment araçlara binmeyi seviyor.
Bir tek Porsche değil yani.
Siz de bunu biliyorsunuz.
Seviyor, evet.
O yoldan hareket ediyorsunuz.
Evet, doğrudur.
İlginç araçları da getirebiliyorsunuz buraya.
Aynen öyle, doğrudur.
Yani çok milletin hayalinde olacak araçları da buraya getirebiliyorsunuz.
Doğrudur, getiriyoruz, getiriyoruz.
Peki e, ilginç hikayeleriniz de var. Aynı yerden aldığınız aracı aynı yere de sattığınız olmuş herhalde.
Doğru, evet. Ee, bir B M W araç aldık. Hatta sadece bir B M W değil, üç araçla bu şekilde karşılaştık. üç aracı biz Hatay'dan aldık. Hatay ilimizden aldık.
Evet.
üç aracı da Hatay ilimize sattık.
<laughs> Ya bu şunu da ortaya çıkarıyor. Şimdi orada demek ki insanlar ya bu işi tam yapamıyorlar, eksiklikleri var ya da siz bu işi profesyonelce daha iyi taşıyorsunuz.
Evet. Doğru. Tabii tabii tabii. O da
İnsan tekrar geliyor buraya, <laughs> buradan tekrar aynı araç aynı yere gidiyor.
doğru. Doğru.
Ee, peki hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Şimdi bölgede yalnız değiliz, meslektaşlarınız var. Sizi ayıran özellikler nelerdir?
Bizim özellikle kendimizi e, geliştirmek için farklı e, fikirler üretmeye çalışıyoruz.
Evet, evet.
Örnek veriyorum, elimizde olmayan bir aracı dahi yirmi dört saat içerisinde müşteriye sunabiliyoruz.
İşte bu da iyi bir iyi bir ayrıntı.
İstediği, tabii e, müşteri, örnek veriyorum, istediği bir araç vardır.
Önemli bir ayrıntı.
Hı hı.
O aracı bulamıyordur.
Evet.
Biz o aracı yirmi dört saat içinde bulabiliyoruz.
Peki Edip Bey, şimdi bu işlerde güven ve garanti önemli. Şimdi siz tabii araçları buraya getiriyorsunuz. Ekspertizleri hazırdır mutlaka ama konuk olduğu içi rahat etmedi. Sizden rapor istedi tekrar. Ne yapıyorsunuz? Bir yol, nasıl bir yol izliyoruz?
Bizim için en önemli olan nokta zaten güven ve itibar.
Evet.
İtibar çok önemli bir noktada bizim için. Ee, gelen müşterimize örnek veriyorum. Elimizde olan araç Mercedes.
Evet.
Mercedes bayisi Mardin Kızıltepe bölgesinde olmadığından dolayı burada e, ekspertiz firmaları var.
Profesyonel ekspertizler var.
Profesyonel ekspertiz firmaları var. Orada götürüp gösterebiliyorlar. Her şeyi bir tarafa bırakın. Verdiğimiz aracı garantili bir şekilde geri alabiliyoruz.
Ha, sizin bir de böyle büyük bir güvenceniz var.
Tabii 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 hiç.
Ya şimdi dile kolay Esen Auto ve aileniz burada tanınmış, bilinmiş bir aile. Sizin zaten en büyük güvenceniz de bu. İnsanlar sizin bu hizmetinizi bildiği için anladığım kadarıyla siz kendilerine ekstra bir güven daha sağlıyorsunuz.
En önemlisi, en önemlisi itibar.
Bu da önemli bir şey.
Dediğim gibi güven ve itibar.
Evet, bu da önemli bir şey. Peki satışlarda evrak işlemlerini siz mi yürütüyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Satışlarda evrak işlerini e, muhasebecilerimiz e, yürütüyor.
Evet, sizin ekibinizdeki, evet.
Ek, ekibimiz yürütüyor. E, o şekilde araç satışı yapıyoruz.
Son haddine kadar her şey bitiyor, pazarlığınız bitiyor, aracı sağlıklı bir şekilde teslim ediyorsunuz.
Aynen o şekilde. Doğrudur.
Peki geldiğiniz noktadan memnun musunuz? Hedeflerinizde neler var? Burası size yetiyor mu mesela şu anda?
İlerleyen zamanlarda Allah izin verirse daha büyük bir yer açmayı düşünüyoruz.
Evet, yani bir center gibi değil mi böyle?
İşleri daha da center gibi daha büyük bir iş yeri açmayı düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah o konuda da size başarılar diliyorum.
İnşallah.
Sizde o azim var. Peki toparlayalım. Keyifli bir sohbetti. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Esen Auto'nun hizmetlerinden faydalanmış, Türkiye'nin farklı illerinden de sizi de destekleyen, tercih eden konuklarınız var. Mardin Kızıltepe halkı ile birlikte bir teşekkürünüz, son sözlerimiz.
Bizi tercih eden herkese çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorsunuz. Gayet güzel. Ben size verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Ancak olur da Türkiye'nin farklı bir köşesinden üst segment araç talebi olan herkesi de ben Esen Auto'ya davet ediyorum. Aynı zamanda internet üzerinden de size ulaşabilirler.
Teşekkür ederiz.
Şu anda ekranları başındaki değerli izleyicilerimiz alt banttan bilgilerinizden size ulaşırlarsa siz onlara kafalarında hayal ettikleri bütün araçları anında temin edebiliyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki başarılarınız daim olsun. İnşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Dinler şehri Mardin Kızıltepe'den sektörün en iyisi Esen Auto'dan firmamızın sahibi beyefendi Edip Esen'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.